Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükaşefetül Kulub, KalplerinKeşfi. Tevbe. Erkek ve kadın her Müslümana tevbe vaciptir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Tam bir ihlasa dayanan bir tevbeyle Allah'a dönün. Olur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. O gün Allah peygamberini ve iman edip onunla beraber olanları rezil etmeyecek, nurları önlerinde ve sağlarında koşacak. Ey Rabbimiz diyecekler, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla kadirsin. Bu ayette geçen dönün emri vücub içindir. Yine Allah Celle Celaluhu buyurur. Allah'ı unutmuş, Allah da kendilerini unutturmuş bulunan kimseler gibi olmayın. Onlar fasıkların ta kendileridir. Kulların Allah'ı unutması, onun kitabı Kur'an'ı bir kenara atmaları ve ilahi ahlak esaslarına uymamalarıdır. Allah Celle Celaluhu da Kur'an'ı arkaya atan kişilere kendi nefslerini unutturur. Böyle kişiler kendilerinin doğru yolda mı yoksa eğri yolda mı bulunduklarını düşünemezler ve ahiret hayatları için bir şey hazırlayamazlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kim Allah'a kavuşmayı severse Allah da ona kavuşmayı sever. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da onunla kavuşmaktan hoşlanmaz. Fasıklar Allah'ın yolundan çıkan kişilerdir ve iki kısımdırlar. bir. Kafir fasıklar. iki. Facir fasıklar. Kafir fasıklar Allah Celle Celaluhu'ya ve peygamberlerine inanmazlar. Allah'ın doğru yolundan çıkarlar. Sapık yollara girerler. Nitekim Rabbimiz şöyle buyurur. O ise cinden olduğu için Rabbinin emrinden dışarı çıkmıştır. Facir fasık içki içer, haram yer, zina eder ve diğer hususlarda Allah Celle Celaluhu'ya asi olur. İbadet yolundan çıkar, masiyet yoluna girer. Ancak Allah Celle Celaluhu'ya eş ve ortak koşmaz. Kafir fasıkla facir fasık arasındaki fark şudur. Kafir fasık ölmeden önce imana gelip tevbe etmedikçe affa uğrama umudu yoktur.
Facir fasıksa ölmeden önce tevbe ederse affedilme ümidi vardır. Çünkü nefsin şehevi heva ve hevesinden ileri gelen her günahın affedilmesi umulabilir. Kibir ve gururdan ileri gelen bir günahınsa affedilme ümidi yoktur. İblisin günahının aslı kibirdendi. O halde ey Müslüman, sana düşen odur ki ölmeden önce kötü huylarını terk edesin, İyi ve güzel huylarla süslenesin. Nitekim şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kullarının tevbesini kabul etmekte, kötü fiillerini o kötü fiillerden vazgeçtikleri zaman bağışlamakta ve ne işlerseniz bilmekte olan O'dur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Günahlardan dönüp kötü huylarını iyi huya çevirenler günah işlememiş gibidir. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre anlatır. Bir gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yatsı namazını kıldıktan sonra eve gitmek üzere yola çıktım. Sokakta karşımdan bir kadın geldi ve dedi ki, Ey Ebu Hureyre, ben bir günah işledim. Acaba tevbe etsem yol açık mıdır? Sordum, nedir günahınız? Gayri meşru münasebette bulundum ve bu münasebetten olan çocuğu da öldürdüm. Kadına dedim ki, kendin helak oldun, çocuğu da öldürdün. Senin için tevbe yolu kapalıdır. Bu sözlerim üzerine baygınlık geçirdi. Ben de yürüdüm. Fakat sonra kendi kendime ben fetva verdim. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz geride. Belki yanlış fetva vermiş olabilirim. Gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme meseleyi arz edeyim dedim ve gittim. Fetvamı söyleyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Kendini de helak ettin, kadını da. Şu ayetlerden haberin yok mu senin? Onlar ki Allah'ın yanına başka bir ilah daha katıp tapmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar, zina etmezler. Kim bunlardan birini yaparsa cezaya çarpar. Kıyamet günü de azabı kat kat olur ve o azabın içinde horhakir ebedi bırakılır. Meğer ki şirkten tevbe edip iyi amel ve hareketlerde bulunan kimseler ola. İşte Allah bunların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Kim günahlardan döner, güzel amel ve harekette bulunursa muhakkak o Allah'a tevbesi makbul ve Allah'ın rızasına erişmiş olarak döner.
Bunun üzerine yanlış fetva verdiğimi anladım. Derhal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrıldım ve benden fetva isteyen kadını bana kim gösterecek diye bağırdım. Çocuklar Ebu Hureyre delirdi diye söyleniyorlardı. Sonra koştum ve kadına yetişerek meseleyi anlattım. Sevinçten bir çığlık attı. Sonra benim dedi bir bahçem var. Onu Allah Celle Celaluhu ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için sadaka olarak vereceğim. Utbetül Gulam adında birisi vardı. Fısk-ı fucur ehlindendi. Fesatçılıkta ve şarap horlukta üzerine gelecek yoktu. İşte bu bozguncu ve içkici adam bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerinin meclisine girdi. O sırada Hasan-ı Basri Hazretleri meclisindekilere şu mealdeki ayeti kerimeyi okuyordu. İman edenlerin Allah'ı ve haktan ineni zikir için kalplerinin saygıyla yumuşaması zamanı hala gelmedi mi? Onlar daha önce kendilerine kitap verilip de üzerlerinden uzun zaman geçmiş, artık kalpleri kararmış bulunanlar gibi olmasınlar. Onlardan birçoğu dinlerinden çıkmış fasıklardı. Ayeti bitirdikten sonra güzel bir konuşma yaptı. Öyle ki bütün cemaati ağlattı. Bu arada bir genç ayağa kalktı ve Hasan-ı Basri Hazretlerine hitaben, "Ey müminlerin en güzel ahlaklısı" dedi. Allah benim gibi fısk-ı fücur sahibi bir günahkarın tevbesini de kabul buyurur mu? Hasan-ı Basri Hazretleri dedi ki, evet delikanlı, eğer bir daha dönmemek üzere kötü huylarını terk eder ve Allah Celle Celaluhu'dan af dilersen seni de affeder. Genç bu sözleri işitince benzi sapsarı oldu. Hücrelerine kadar ürperdi. Bir çığlık attı ve bayılıp düştü. Kendine gelince Hasan-ı Basri Hazretleri ona yaklaştı ve şu beyitleri söyledi. Ey Allah'a karşı gelen yiğit asi! Bilir misin nedir günahkarın cezası? Asilere seyir vardır, hem alev sesi. Öfke de vardır, yakalanır günahkarın nasiyesi. Ateşe dayanabileceksen Allah'a isyan et. Yoksa kendini günahtan uzak tut. Eğer ki Allah'a karşı günahkarsan kurtulmaya çalış. Yoksa rehinsin sen.
Bu esnada Utbetül Gulam da bir çığlık atarak bayıldı. Kendine geldiği zaman, "Ey üstad" dedi, "merhameti bol olan Allah benim gibi bir günahkarın tevbesini kabul eder mi?" Hasan-ı Basri Hazretleri, kendine cefa eden kulun tevbesini affı bol olan Allah'tan başka kim kabul edebilir dedi. Utbetul Gulam sonra başını kaldırdı ve Allah Celle Celaluhu'ya üç türlü dua etti. Allah'ım, eğer tevbemi kabul ederek günahlarımı affettiysen bana anlama, öğrenme ve öğrendiğimi muhafaza etme kabiliyeti ver ki işittiğim her ilmi esası aklımda tutayım. Allah'ım, bana öyle güzel bir ses ver ki benim Kuran okuyuşumu duyan her kimsenin kalbi kasvet içinde olsa bile kalbindeki rikkat artsın. Allah'ım, bana helal rızık nasip et ve ummadığım yerden rızıklandır. Allah Celle Celaluhu onun bu dualarını kabul buyurdu. Anlayış ve zekası arttı. Öğrendiği ilmi esasları hiç unutmaz oldu. Onun Kuran okuyuşunu işiten herkes tevbe eder, kötü huylarını bırakırlardı. Yine her gün evine bir tabak çorbayla iki pide konurdu. Kimse bunların nereden ve kim tarafından konduğunu bilmezdi. Bu hal ölümüne kadar böylece devam etti. İşte sırf Allah için kötü huylarından vazgeçip ilahi ahlak esaslarına uyanların hali budur. Çünkü Allah Celle Celaluhu kötü huyları terk edip iyi huylarla süslenen ve güzel ameller işleyenin mükafatını zayi etmez. Bir alime sorarlar. Bir kimse tevbe ettiği zaman tevbesinin kabul olup olmadığı bilinebilir mi? Alim şu cevabı verir. Hayır. Kabul veya reddedildiği hakkında kesin bir hüküm verilemez. Ancak kabul edildiğine dair bazı alametler vardır. bir. Kişi nefsinde günah işlemeye meyil bulunmadığını görür. iki. Kalbinden ferahın gittiğini görür. Her şeyde Allah Celle Celaluhu'yu hazır bulur. üç. Doğru ve güzel ahlaklı kişilerle düşüp kalkar. Kötü huylulardan uzak durur. dört. Tamah etmez. Az bile olsa meşru kazancıyla iktifa eder. Az bir helal kazanç onun gözünde çoktur. Fakat yaptığı hayrat ve güzel ameller çok bile olsa onun gözünde azdır. beş. Kalbi daima Allah Celle Celaluhu'nun farz kıldığı şeylerle meşguldür. altı. Dilini kötü kelamdan korur. yedi. Sürekli tefekkür halindedir. sekiz. Geçmişte işlediği günahlardan dolayı nedamet içindedir.